Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayız. Benim yeni yüklediğim bir uygulama var arkadaşlar. Şimdi ona girip e, bu oyunu keşfetmek istiyorum. E, bakacağız acaba bu oyun neymiş diye. Şimdi benim oyunlarımı burada görebilirsiniz arkadaşlar. Ama daha oyun olmayan şeyler var. Bakın Play Store var. Ben burada yüklediği, e, yüklemediğim bir oyun var. İşte şimdi biz, biz sizlerle birlikte bunu oynayacağız. Hemen. Arkadaşlar adını da belirtmek istiyorum. Çıkayım iki dakika arkadaşlar sizin için. Ve sesimi de kısmak istiyorum çünkü fazla şey oluyor. Medya sıfır tamamdır. Şimdi worm zone nokta i o var. Şimdi ee, şeyde kaçıncı sıradaymış? Bir. Dördüncü sırada sekiz e, dö ya durun arkadaşlar, yanlış saydım. Beşinci sırada. Dördüncü de. Evet, şimdi Warp Zone'ye girdik. Bu oyun yani bence yılan yılanlı bir oyundu diye hatırlıyorum. Yani keşfetmiştim bu oyunu, bakmıştım böyle şeylere bakmıştım, videolarına aramıştım. Şimdi bakalım nasıl bir oyunmuş. Şimdi şu an oyunumuza girdik. Kesinlikle çok güzel bir oyun. Bakar mısınız? Ben hangi şeydeyim bu arada? E, oyuna başladığınızda böyle bir şey veriyor. Bana böyle bir şey verdi. Ya tamam tamam doğruyu söyleyeceğim. Bir, birkaç kere oynadım ben bu oyunu. O yüzden o kadar kalmış olabilir arkadaşlar. Bu arada oyunu kapattığınızda direkt şey olabiliyor. Bakın kapattım şimdi. Bir daha giriyorum. Devamlatıyor size. Yani bu özelliğini çok seviyorum. Ama karşımdakiler çok fazla şaşırabiliyor mesela. Duruyoruz mesela orada. Belki durabiliyoruz. Bence siz şöyle ya yani yapamazsınız ya. Karşınızdaki nasıl gözüküyor çok merak ediyorum ben. Mesela keşke birisi çıksa da onu görebilsem nasıl oluyor diye. Hep böyle karşımdaki birisinde bir şey özellik olsun da bende de. Ay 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 öldü. Öldü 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 öldü. Ben yedim ben yedim. Ben yedim ben yedim ben yedim. Arkadaşlar çok heyecanlandım çünkü orada birbirimizle iletişim kurduk. Yani az kalsın ölebilirdik. Şarjım on olunca tamam, buradan gidelim hemen. Arkadaşlar acaba bu ne?
Öldü. Öldük. Öldük ya. Of. Çok sıkıcı. Bence bu oyunda ölmemeliyiz yani. Yani böyle bir şey olunca ölmemeliyiz yani. Anlamsız oluyor. Şimdi arkadaş hiçbir hiçbir kimseye yakalanmayacağım. Şimdi küçüğüm diye herkes bana saldırıyor. Ama küçüğüm arkadaşlar, birazcık büyüğüm. Arkadaşlar öldü, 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 vallahi öldü. Öldü, öldü. Yedim. Ama birazcık yedim. Alayım bu parayı da. Parayı alınca üstte bir sandık gibi kutu çıkıyor arkadaşlar. Sizi öldüreceğim. Arkadaşlar arkadaşımızla işbirliği kurduk. Öldü, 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 öldü. Şu an yedim. Her hepsini ben yedim. Arkadaşlar hepsini ben yedim. Ve arkadaşlar benim bir taktiğim var. Ee, yılanın üstünde dönüyorum. Böyle bir kırışıklık olunca hey, beni içine alamazsın. Beni içine almaya çalışıyorlar. <laughs> Hayır. Öldüm. Ama arkadaşlar siz de gördünüz beni. Bilerek ölmedim. Bunun hızlanma şeyi de var bu arada. Tamam. Hemen çıkalım. Ama arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Yılanın arkasına bakın. Şimdi hızlanınca küçülüyor. Farkındasınız değil mi? Ben görüyordum çünkü. Oynamadan önce birazcık oyuna bakmıştım yani. İzlemiştim. Hakkında bir şeyler bileyim istemiştim. Videolarına da bakmadım. Yani videolarına baktım derken yani kendim baktım anlamında. Öldü sandım onu. Arkadaşlar mesela ben hızlanıyorum ya, öldü sanıyorsunuz değil mi? Çok şey. Keşke üçüncü birisi de gelse de şunu öldürsek. Çok kızgın bakıyor. Vampir. Vampir. Şimdi onu öldüreceğim. Öldün, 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 öldün. Ölürsün işte böyle. Nasıl öldürdüm ama? Ben öldürdüm, ben öldürdüm. Kafasında, kafasına kadar ben yedim. Bak sen de öldün, sen de öldün. Prolaşmaya... Hayır! Ya hayır, gidiyorum. Ya hayır, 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 hayır. Ya of hayır. Ya yedim ben hepsini ama. Çok yani stresi bozuyor bu oyun ya. Stresi. Oha geldim. Sen de ölürdün öyle çünkü. Değil mi? Ölürdün. Neden gelmedin? Bak şimdi seni bir türlü öldüreceğim ben. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim.
Seni öldüreceğim. Bak tuzağıma yakalanmıyor. Bence biz birazcık daha büyüyelim arkadaşlar. Bizden büyüklere karışmayalım. Ama sana ben taktım. Hayır. Ya. Ya. Ya hayır ya. Hayır hayır. Bakın anlayın beni. Hayır bakın ben küçük bir yılanım. Yılandım. Çok küçüktüm. Arkadaşlar bu oyunda öyle bir şey var ki. Beyaz başlayınca şeyler, yılanların içinden geçebiliyorsunuz. E böyle bir özelliği var bunun. Ben onu denemiştim. Valla öleceğim diye çok korkmuştum. Hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar ben bunu oynamaya oynamaya. Ya bu beyaz valla beni sinir ediyor. Ama gerçekten çok büyük bir yılan. Ben bir kere birinci olmuştum biliyor musunuz? Fotoğrafını da çekmiştim aslında. Yani ekran görüntüsü almıştım. Baba babam inansın diye seni de öldüreceğim. Ölürsün. Hayır! Öldü sandım. Yemin ederim öldü sandım. Onu da yani yemek için ona koştum tabii ki. Ve ben öldüm arkadaşlar. Ne? Tamam. Yani niye beni oyun burada başlatıyor hiç bilmiyorum. Şimdi hiç hızlı kullanmayalım arkadaşlar. Sakin olalım ama hiç... Ya arkadaşlar şimdi şurada yeşil bir çizgi var ya, yeşil bir nokta. İşte o benim. Kırmızı noktalar olunca da onlar bize ölüleri işaret ediyor. O beyaz noktalar da e, arkadaşlar oyuna girenler, yani diğer yılanlar. Ben sanki orada bir ölü gördüm gibi gel gibime geldi ama böyle de uzaklaştırıyor bence. Kötü bir özellik. Bakın ölüleri gösteriyor. Ben şu an kafama bir tanesini taktım. Şurada ölü var ama bitti. Yediniz hepsini. Maşallah. Hayır. Yedim. Vallahi yedim. Ama gitti ya ölüler. O, büyümüşüm ben farkında değilim. Öldün, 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 öldün. Ölürsün işte böyle. Kalınlaştın Ela. sekizinci olmuşsun Ela. Farkında değilsin Ela. Şu an hiç hız kullanmadığım için eminim sekizinci oldum da çok yavaş ilerlemiyor muyum? Şimdi inşallah bir şey olmaz. Öldü, öldü. Öldü sandım. Şimdi arkadaşlar kırışıklığa geldiğimiz için ben kendi etrafımda dönüyorum. Hala sekizinci olarak kaldım. Arkadaşlar sanki orada öldüm, öldü gibime geldi de ölmemiş. Dokuzuncu kaldım çünkü hiçbir yemek yemiyorum. Yemiyordum. Ben sekizinci... Hayır dokuzuncu oldum. Hayır olamaz olamaz. Hayır ben birinci olacağım. Hiç kimse beni durduramaz. Ben birinci olmak için doğmuşumdur. <laughs> Hayır. Ben birinci olacağım. İkna edin.
Şu bir kere bir üçüncüye geçsem onuncu oldum, olamaz. Hayır, yemem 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 gerekiyor, yemem gerekiyor. Hızlı hızlı yiyeceğim, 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 yiyeceğim. Bir defa şu an kullandım başladığımdan beri. Yani hayır, yılan doğdu. Hayır ya, hayır, on birinci olamam. Yalancılar. Ölü bulmam gerekiyor. Öldürmem gerekiyor. Şu an on beşinci oldum. Hayır, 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 öldü. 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 Ölmüştü. Bak vallahi sıkıştı bu, ölür. Ölür bu beyaz. Ölür dedim. Ölür dedim. Ölür dedin Ela. Kaçıncı olarak ölmüşüm arkadaşlar? on dokuzuncu olarak ölmüşsün Ela. Aferin Ela. Aferin. Aferin yani. Aferin, iyi yaptın. Gerçekten iyi yaptın. Aa, geldim. Geldim. Geldim yani, geldim. yüz, yüz on birinci olarak başladık. Arkadaşlar. yüz on iki. seksen beşinci olduk arkadaşlar. İyi iyi ilerliyoruz bence. Böyle gide gide yani şey oluruz bence. Birinci olan bir milyon olan arkadaşlar. bir milyon da geçenler var bu arada. Ama birinciden başka yok diye biliyorum. Seni de görmek istiyorum. Gelsene ya. Benden niye uzaklaşıyorsun? Bak ben çok sevimliyim. Burada karakterimi değiştirebiliyorum. Ben niye kırmızı yapmıştım ilk başta? Öldün, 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 öldün. Öldün, ölürsün böyle. Arkadaşlar kırkıncı oldum. kırk birinci ne? Ya arkadaşlar niye ben geri geri doğru gidiyorum? İleri gitmem gerekmiyor mu benim? Bugün halamlar bize geldi bu arada. Yani bu akşam gidecekler. Birkaç saat sonra akşam olacak zaten. Bir, bir saat, iki saat sonra. Saat kaç? Bizde ama arkadaşlar on yedide kararıyor. on sekizde pardon. İşte iki saat sonra on sekiz olmuyor mu? Vallahi bu beni içine sarar. Yemin ederim sarar. Bu da ölecek. Manyak, öldün işte. Öldün işte. Öldün. Öldün. Ya sen çıkmayı mı bilmiyorsun? Öldün işte. Arkadaşlar zaten benim içime aldım yani. Bence yeni oyuna başlamış. Yani ya oyuna yeni başlamış. Ben de yeni başladım da her şeyi biliyorum. Niye olduğunu bütün bilmiyorum.
Herhalde bütün oyunları oynadığım için de. Yeni başladı, yeni başladı, yeni başladı. Ben seni öldürürüm, öldürürüm, öldürürüm. Ama yani anlamı yok yani. Daha yeni başlamış diyorum. Oynamaya daha yeni başlamış. Sen de ölürsün inşallah. Sen de ölürsün. Herkes ölsün, ben yiyeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Diyorum. Hayır, ben ortanızda olamam. Ortanızda olamam. Ortanızda olamam. Git başımdan git. Öldüremezsin. Öldüremezsin. Öldüremezsin beni. Farkındasın değil mi? Önüme geçmeye çalıştı orada. Benim önüme geçmeye çalıştı. Demek ki prosun. Benden başka bir pro olamaz bence. Sen kesin ölürsün zaten. Sen kesin ölürsün. Bence kesin ölür. Ve şarjım on dörtmüş. Kesin ölürsün. Diğeri var ya. Şu mavili. O hızlanıyor ki bir. Ölür, ölür o. Bence ölür. Yani. Ki bir niye ben saate ya da saat şarjıma bakıyorum? Hiç anlamadım. Neymiş? Bildirimler gelmiş bana. Farkında değilim. Instagram'dan bir şey gelmesin zaten. <laughs> Instagram bana fazla şey yapıyor. Ya fazla mesaj geliyor. Ölüleri gösteren ben şeyi almışım. Farkında değilmişim. Ben şu an zaten ölüye doğru gidiyormuşum da farkında değilim. Zaten görmüyordum ki. Ölüleri gösteren e, içecek hangisi bilmiyorum arkadaşlar. İşte bana bak şu galiba aldı vallahi. Sen kesinlikle sen kesinlikle öleceksin ya. Öleceksin. Arkadaşlar gördüm. Orada bir tane ya ortanızda olamam. Sen beni kesin öldüremezsin. Sen beni kesinlikle öldüremezsin. Arkadaşlar bunlara geldik. Ya sen niye beni takip ediyorsun? Ha, git. Böyle git. yirmi beşinciyim. Git bakayım buradan. Ha, yanımızı hak etmiyorsun. Şey diyorum şu an şey var ya. Ay yiyor. Yiyor vallahi yiyor. Of ama arkadaşlar o yarılara yani karışıklığa karışamazdım. Ve şu an etrafımda dön dönüyorum. Çünkü ben kırmızıyım arkadaşlar bu arada. Kırmızı benim. Öldün, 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 öldün. Şu an inşallah yanıma, yanıma bir yazan yılan gelmez. Ama nasıl döndüm ama nasıl döndüm. İşte proluk budur arkadaşlar. Prolar böyle yapar. Şöyle gidelim. Bu arkadaşlar Slither nokta i o diye bir oyun daha vardı. Onu başka bir videomda size göstereceğim. Ama bu videoda bu oyunu oynayacağız.
Slither nokta i o diye yeni bir oyun yükledim arkadaşlar. Ondan hiçbir şey oynamadım ama adımı koydum. Derin Ela koydum. Ve takipçileri falan mı koymuştum ve arkadaşları falan bir şeyler koymuştum. Bir dakika bakalım mı ona? Yani ismime bakacağız arkadaşlar. İsmimi merak ediyordum. Slither nokta i o bakın. Hemen bakıyoruz. Slither nokta i o diye bakın. Loading yükleniyor demek. İsmimi ben koymuştum diye hatırlıyorum. Derin Ela ve arkadaşları. Derin ve arkadaşları. Okey. Biz bunu tamam tamam. Gireceğim ben. Gireceğim. Tamam, böyle şeye devam edelim. Ben ölmedim ki. Ben ölmüş olamam. Ben ölmüş olamam kesinlikle. Ben ölmüş olamam ama. Arkadaşlar bir daha bundan çıkmıyoruz. Tamam mı? Çünkü şey ölüyoruz arkadaşlar ikide bir. Kendisi öldü. Ama arkadaşlar ya yememeyi. Ama şu galiba ölüleri gösteriyordu. Yok, göstermiyormuş. Ha, şu ölüleri gösteriyordu diye hatırlıyorum. Yok, göstermiyor. Bu hız veriyor. Değil mi? Mıknatısım var. Onların da süresini yukarıda gösteriyor. Siz de bakabilirsiniz. Ve şurada arkadaşlar bazı e, isimler var ya. En alttaki benim arkadaşlar. Ne kadar yediğimi ve ismimin ne olduğunu ve kaçıncı sırada olduğumu size gösteriyor. Mesela birinci, ikinci, üçüncü falan var. Oradan ben onlara bakıyorum. Onlara yaklaşmak istiyorum. Birinci olursam nasıl olacağım diye bakıyorum. Ama önüme de bakmıyorum. Gel bakayım buraya. Sen kesin ölürsün ya. Sen kesin ölürsün arkadaşlar. Kesin ölürsün diyorum ve kendim ölüyorum. Öl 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 öl. Arkadaşlar öl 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 dedik ve kendimiz öldük. <laughs> Ne mutlu, ne mutlu bana yani. <laughs> Tabii ki de yani. Mutlu değil. Orada vardı, yemekler vardı. Yiyorum zaten. Hoppa, aldım bu yemeği, yerim ben de bunu. Oh. E, ilk başladım oyuna ve yemekleri yiyorum, öpürüyorum yani. Höpür höpür yiyorum ve yedinci oldum. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl yedinci olunur? Nasıl yedinci oldum? Hayır, ölemem, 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 ölemem.
bir milyona kavuşmak istiyorum. Sen de ölürsen tabii ki. Ben kesin bunu içime sararım da. Sararım da arkadaşlar. Şu e, açık yeşil var ya. Çok fazla açık bir yeşil var. İşte o benim rakibim oldu muhtemelen yani. Ben az önce yedinciydim diye gör, ay, altıncıydım diye gördüm de. Şimdi yedinciye gelmişim gibi oldu herhalde. Arkadaşlar siz bakabilirsiniz. Bana doğruyu söylersiniz. Sekizinciye nasıl girdim ya şimdi? Az önce girdim sekizinciye. Ve fazla konuştuğumun farkındayım. Hayır, hayır. Hayır ölmem. Ölmem bak, iki tane şey yedim. Zaten şu an dokuzuncuyum. Allah sinirimi bozuyorsun. Maviye diyorum. Arkadaşlar size diyemem. Hem bozuyorsun diyorum arkadaşlar, farkındasınız değil mi? Bozuyorsunuz demem gerekiyor o zaman. Ama siz benim moralimi hiçbir zaman bozmadınız. Gel bakayım, gel bakayım. Gel, öldüreceğim seni. Gel buraya. Gel bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Kesinlikle onların ortasında kalmayacaksınız. Ben kesin ölürsün ki ben kaçıncıyım, sen kaçıncısın? O kesin arkadaşlar yüzüncüdür yani. Şöyle ilerle. Hayır hayır. Az kalsın ölüyordum. Kendime bakmıyorum ki ben yani. İnsanlara bakıyorum. E burada uzaklaştırma kararı da güzel. Uzaklaştırma kararı falan diyorum. Uzaklaştırıyor ya. Güzel oluyor. Bakın kendim kendime sarıyorum ya. İçime gelemezsiniz, öldüremezsiniz ama on üçüncü oldun Ela, bir şeyler ye. Ya arkadaşlar ortanızda kalmayacağız. Ortanızda kalamayacağız. Hayır. Hayır. Hayır olamaz. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Kendi kendime diyorum niye böyle ölüyorum. Ölmeyeyim, siz benim moralimi bozuyorsunuz filan. Sen benim moralimi bozuyorsun filan diyorum şu maviliye. Vallahi beni yiyor. Kendisi yedin sen beni. Vallahi moralimi bozuyorsun ha mavi. Şu an izliyorum maviliği. Şu an kendi kendine dönüyor. Benim gelmemi bekliyor muhtemelen. Ama ben gittim gittim. Alo. Sen ne yapıyorsun orada, farkında mı yani? Şöyle bir şey diyor. O neydi ki? Şöyle şu... Kız sana yardım ederdim de. Alo arkadaşlar, lavaboda ihtiyacımız olan tek bir şey vardır. O da kağıttır. Ama kendi adımı söylemek istemiyorum şu an. Çünkü ayıp.
E, hiçbir şey yememiştim. Sıfır yazıyordu. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Bilerek öldüreceğim şimdi kendimi. Ama arkadaşlar şurada böyle löpçük löpçük yemekler oluyor ya. Ama onları yiyince insan mutlu oluyor. Niye olduğunu bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Şimdi yememe challenge yapıyoruz arkadaşlar. Yiye, hiçbir şey yemeyeceğiz. Şu an zaten gördüğünüz gibi sıfır yemeğim var. Ama nasıl kırk altı olur? Ben hiçbir şey yemedim ki. Şu an şöyle hiçbir şey yemeden gidiyorum arkadaşlar. Şu an siz de beni görüyorsunuz. Hiçbir şey yemiyorum. Ben şu an haritaya bakıyorum. Ama onu yemem gerekiyordu benim. Arkadaşlar normal Ela olsaydı onu yerdi yani. Hayır. Yedim bir tane. elli, nasıl elli sekiz oldum ya? Anlamıyorum vallahi ben bu oyunu. Ay şey veriyor. on tane daha veriyor size. Fazla veriyor yani. Hayır. İçeceği alacağım. İçecek güzel oluyor. Oha! Ben o kadar hiçbir şey yemedim ki. Şu an haritama bakarsanız arkadaşlar ben hiçbir şey yemedim sayılır. Şu an istediğimi yapabilirim. Bu arkadaşlar biraz size sınır danım şey yapamıyor. Kendi kendime öldüm bu arada, bilerek öldüm. Öldürdüm kendimi. Çünkü şey yapacağım. Hayır ya, ne yapıyorsun? Öldüreceğim kendimi. Yedik hepsini. Şuradan hemen şey yapalım. E, paylaşacağım yanlışlıkla. Şuraya basıyorsunuz. Okey diyelim. İptal diyelim. Buradan hemen kendi şeyimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Şu güzel mi? Wow, ama bunu alamıyoruz. Gerçek otuz yedi T L. Uzi falan, hayır. Hayır. Ben babamla bunları almıştım ama. on. Şarjım arkadaşlar, sizinle fazla vakit geçirdiğimizi yani görüyorum. O yüzden de engel olmaya geliyorum. Hadi arkadaşlar, tam yirmi üç dakikadır sizinleyiz yani artık fazla yuh. Yani oha. Yani fazla yirmi üç dakika <laughs> olmuş yani. Biliyorsunuz ben e, kuzenimle bir gün şeyinde kırk bir dakika sizinle kalmıştım ama şu an yirmi bir, yirmi üç dakika şu an bana fazla geliyor. O yüzden hadi siz, sizlere görüşürüz diyelim. Şu an zaten benim televizyonda T V sekizde yeni bölümlü bir tane dizim var. Onu izliyorum. İzliyordum. Şu anda izlemeye devam edeceğim. Hadi görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.